Şimdi biliyorsunuz bu tatlı yere geldiniz.
Evet.
Geziyorsunuz esnafı, başka illere de gidiyorsunuz.
Her ilçe.
Esnafın durumu tatlı mı, acı mı?
Şimdi e, şöyle esnafın e, esasında acılıktan ekşiliğe doğru geçiyor. Tam tatlı diyemeyiz. Şimdi sektöre göre değişiyor. Fakat bizim insanımızın doğal bir e, refleksi var. E, yani mesela nasılsınız dediğimizde insiyan, insiyaki yok, hepimiz Allah'a şükür deriz. Bir kere onu söylüyor esnafımız. Ama ondan sonrasında çok önemli e, şey taleplerde ve tavsiyelerde bulunuyor. O önemli tavsiye ve talepleri dile getirdiğiniz zaman o zaman e, bazı zorlukların olduğunu. Mesela şu stopajın onlar söyleye söyleye yüzde ona indirilmişti, şimdi tekrar yükseltildi. Buna şey yapıyorlar, zorluk var. Elektrik paralarında zorluk var. E, çalıştırdıkları insanların asgari ücretten iş veriyorlar. Onun e, şeyinde, vergisinde asgari ücretten vergi alınmamasına dair zorluk var. Bu üreticinin e, mamulü pahalılaşarak geliyor. Zam yapmak zorundalar. Yani herkes birbirine bağlı. Müşterinin alım gücü düşük, şikayetleri var.
kırk yıldır profesyonel olarak terörle mücadele eden güvenlik korucularımız var. Statüsü belli değil. Biz bu hizmeti kırk yıldır biz yürütüyoruz. Ama kamu çalışanı değiliz. Kamu çalışanı kapsamına alınmamışız. Çocuklarımıza bakamayacak duruma düşmüşüz, P K K sevinmiş. Şimdi P K K ile mücadele edenlere diyorum ki siz P K K'yı sevindiriyorsunuz. Devlet, devleti için var olan insana sahip çıkmakla devlet olur. Devleti için ölen ve ölmeye hazır olan şey kurucularımız var. Bu kahramanlar kırsalda bu vatan için var, bu millet için var, bu milletin bölünmez bütünlüğü için var. Bugün bu kırsalda bir şehit olmamış olsaydı, gazi olmamış olsaydı bu toplum rahat bugün burada olmazdı. İçeride olan siyasi irade dış mihrakların etkisinde kalarak bizi görmemektedir. Bize gerekli yasal düzenleme ile haklarımız verilmemektedir. Kuzey Irak'a arkadaşlarımız gidiyor, kendi imkanlarıyla gidiyor. Araç, yol paralarını kendileri veriyor. Ama ben bunu kendi cebimden karşılayarak Kuzey Irak'a gidiyorum. Milli sınırlarımızı kuruyorum. Bu kahramanlar artık tehdit altında. Yaparsan eyvallah, yapmazsan senin silahını alırız. İki kelimeyle kırk yıl mücadele vermiş, yirmi yıl mücadele vermiş bir personelin bir sözüyle görevinde olabiliyor. Bunun için Sayın Genel Başkanım, Türkiye Büyük Millet Millet, Millet Meclisi'ne Allah sizden razı olsun. Milletin gereğini yapıyorsunuz. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Ama o millete o kürsüyü siz açtınız. Milletin temsil eden temsilcilerin orada kendini iyi ifade etmesi, milletini ifade etmesine vesile oluyorsunuz. Allah sizden razı olsun. Devletin gerçeği budur. Biz böyle bir devlet anlayışını istiyoruz.
on beş tane eleman çalıştırıyorum.
Bu on beş tane eleman ben geçen sene yani yövmelerini veremedik. E, sigortalarını ödemedik. Aldığımız ürünler paraya çeviremiyoruz. Talep yok. Hele özellikle bu sene söyleyeyim. Bingöl balı olarak biz bal satamadık. Tüm arıcıların balı şu anda ellerinde duruyor.
Evet.
Ciddi anlamda sıkıntıyız.
Evet.
Maliyede borçlarımız var, ödeyemiyoruz. S S K'da borçlarımızı ödemiyoruz. Kiralarımızı ödemiyoruz. Çok sıkıntı bir dönemde geçiriyoruz. Bunu dile getirseniz, yardımcı olsanız çok seviniriz.
Uzman çavuşluk yapıyordum Bingöl'de.
Ha.
Sağlık nedeniyle doksan gün raporu doldurduğumdan dolayı çapraz bağlarımdan ameliyat oldum.
Hayır.
Ve görevden feshedildi. İş, işleş, e, sözleşmem feshedildi ve işten ayrıldım. Ve boş bir süreç geçirdim. E, nereye başvuru yapıyorsak e, torpil denen ne yazık ki lanet olası bir şey var. Hiçbir şekilde bir yere giremiyoruz.
Kaç yaşındasın?
otuz üç.
Vay be, evli misin?
Evliyim, bir kız çocuğum var.
Yok. Günlük zam geliyor. Aldığımız ürün, bugün aldığımız ürün yarın aynı fiyatı almıyoruz. Bir haftasını aynı almıyoruz. Yani kazancımız yarı yarıya yani eriyor.
Evet.
Gün gün eriyor.
Evet.
Vallahi mücadele ediyoruz. Ayakta durmaya çalışıyoruz. Nereye kadar bilmiyoruz.
Dünle bugün arasında ne fark var?
Yani dünle bugün tutmuyor. Mesela dün kötüyse bugün daha bir alta daha düşüyor.
Ev geçiniyor mu burada? Çocukların elinde tablet yok.
Olan sokak hayvanlarına ve doğaya bakan bir kuruluş. İnşallah sizlerden bu konudan destek bekliyoruz. Sokak hayvanları konusunda çok mağduriyetimiz var bizim. Ee, sokak canlılarına karşı bir zafiyetimiz de var aynı zamanda genç içimizde. Biz diyoruz bu problemleri el ele verelim, bu problemlerin üstesinden gelelim. Ya tabii birçok problem var. Bizim için en önemli olan problemlerden birisi budur.
Canım benim. Anız.